Bu banka çıkartmasan tantana. Yaşamayı diliyordum bakmadan hiç arkama. Neredesiniz hani, karşıma çıkın hadi. Kalli kartel kalli smoke you wanna mari. Doğduğun yer kaderindir, buna bir lafım yok ama mezarını sen seçeceksin burada papi. Kediler kovalar her zaman burada fareleri. Karanlıkta büyümüşsen sevemezsin laleleri. Affet beni anne, sarıldım hep bahanelere. Bir ton çocuğa gelecek vaat ediyor abileri. Evin yaramaz çocuğu bak şimdi ne halde. Anneciğim koru beni, kazanacağız finalde. Eve geç gelme, şimdi yeni ev al. Sen dua et ben ateş ederim. Kaptırdım oyuncağımı babacım polislere. Her şey yüz yüze, gerek yok kulislere. Çevocan süperstar üstümse hakiki. Arabik baba boys yallah habibi. Gang gang İstanbul bang bang, otuz dört aslanın ağzında ekmek. Gang gang İstanbul bang bang, otuz dört aslanın ağzında ekmek. Enayi abi dedik dönüştü turabiye. Çok tatlısın bebeğim, ben sevmiyorum kurabiye. Yaşın kadar yaşantım var.